Bu videomuzda yönetim panelimizde tanımlı olan e-posta hesaplarımızı harici programlar olan Outlook, Thunderbird ve benzeri programlara nasıl kurabiliriz? Bunun hakkında bilgi vereceğiz. PlatinMarket yönetim panelimizde ayarlar kısmından mağaza ayarlarına tıklayalım. Sol menüde bulunan e-posta hesaplarına tıklayalım. Açılan ekranda oluşturmuş olduğumuz mail hesaplarını görebiliriz. Bu mail adresini kendi bilgisayarımızda olan bir mail programına kurmak istiyoruz. Tarayıcımızda yeni bir sekme açıyoruz. mail.yandex.com.tr'de kurmak istediğimiz mail adresiyle oturum açıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede bulunan profil resmimize tıklayalım. Bu alandan hesap ayarlarına tıklayalım. Açılan ekranda uygulama şifrelerini etkinleştire tıklıyoruz. Outlook ve harici programlarda mail hesabı kurmak isterseniz buradan bir uygulama şifresi oluşturabilirsiniz. Uygulama şifrelerini etkinleştire tıklıyoruz. Yeni şifre oluştura tıklıyoruz. Uygulama türünü seçin. Maili seçiyoruz. Örnek olarak imap mail yazalım. Bizlere bir şifre oluşturdu. Bu şifreyi kopyalıyoruz. Bilgisayarımızdaki mail kurma programına gelelim. Bu alandan hesap ekleye basıyoruz. Başka bir mail hesabı alanı seçiyoruz. Mail adresimizi yazalım. Az önce kopyalamış olduğumuz şifreyi bu alana yapıştırıyoruz. Gelen giden sunucu adreslerini yazacağız. imap.yandex.com.tr. Giden sunucu adresine smtp.yandex.com.tr yazıyoruz. Giriş yap dediğimizde e-posta hesabımız kurulacaktır.